Gerçekten iyiyim. Gelmene gerek yok. O yonca sakın gelmesin zaten. Tamam bak. Yarın konuşuruz uzun uzun, tamam mı? Merak etme. Merak etme, iyiyim. İkimiz de Cihan'ın yanında çok iyiyiz. Tamam. Tamam, görüşürüz. Ablam bu gece uyuyamaz artık. Aylardır ablamı da onu da o kadar çok üzdüm ki.
Artık üzülmeyecekler. Ablan da, bebeğimiz de üzülmeyecekler.
Cihan, bebeğimiz diyorsun ya. Biliyorum bu çok zor senin için aslında. Ömer'i...
Bak Gülru, bunu sana ilk kez değil ama son kez söylüyorum. Bebeğimizin biyolojik babasının hiçbir anlamı yok. O senin bir parçan. Ve benim ona vereceğim sevgiyle, emekle benim de bir parçam olacak. O bizim. O bizim. Hadi bakalım. İkiniz için de yatma vakti. Hiç bana öyle bakma. Koltuk benim. Sen yatakta yatıyorsun. İkiniz de yatakta yatıyorsunuz. Bundan sonra artık koltukta ben yatacağım.
Cihan, artık koltuk yok.
Gülru'nun...
Biz üçümüz birlikte uyuyacağız. Aynı yastığa baş koyan anneyle baba olacağız seninle biz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.